Değişken değiştirme yöntemiyle alakalı örnekler çözeceğim arkadaşlar. Yani terimler var. Ben bunları ikinci derece denkleme dönüştürüp çözüm kümelerini bulacağım. Veya şöyle anlatayım. İkinci derece denkleme dönüştürebilen sorularda daha rahat hareket etmemi sağlayacak bu ifadeler. Şimdi arkadaşlar şöyle baktım olaya. Çözüm kümesi sormuş. Benzer terimler var. Ben bu benzer terimlere matematikte ne olursa olsun işlemimizin kolaylığını sağlamak için arkadaşlar belirli harfler verebilirsiniz. Mesela şuraya a desek x kare artı 2x. Aynı şey burada da var. Buraya da a desek arkadaşlar. Ne oldu burası? A kare eksi 18a artı 45 eşittir 0 geldi. A ne geldi arkadaşlar? İkinci derece bir denklem geldi. İkinci derece bir denklemin köklerini ben bulabiliyordum. Nasıl buluyorduk? Şöyle buluyorduk. Buraya 15'i 3 diye ayırıyordum. Burayı a'ya a diye ayırıyordum. Şurayı eksi eksi yapalım. Çarpımları 45'i versin. Toplamları buraya versin. Sıkıntımız yok. Köklerden bir tanesi bu denklem için a eşittir 15'miş. Diğeri a eşittir 3'müş. Bitti mi soru? Bitmedi arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şimdi şurada x kare artı 2x a demiştik ya. A yerine bu ifadeyi yazıyoruz arkadaşlar. Yani x kare artı 2x eşittir 15. X kare artı 2x eşittir 3. Ne görüyorum arkadaşlar burada? 2 tane geldi bundan sonra. İkinci derece denklem. Şimdi onlar tek tek çözüp çözüm kümesinde yazıyorum arkadaşlar. Hemen yapalım bu sorunun cevaplarını. 15'i bu tarafa alalım. Şuraya eksi yapalım. 0'a eşitleyelim. Aynı şekilde burayı da 0'a eşitleyelim arkadaşlar. Sabit sayılar bu tarafa attım. Şimdi bunların köklerini bulalım arkadaşlar. 15 olan yere 5'e 3 diye ayıralım arkadaşlar. Hangi tarafa eksi koyalım? 3 eksi koyalım ki götürsün. Şöyle de eksi eksi diye ayırdım arkadaşlar. Biraz karışıyor yer olmadığı için. İnşallah anlıyorsunuzdur. Çok basit. X eşittir 3 geldi buradan. X eşittir eksi 5 geldi. Buraya geldim arkadaşlar. Şurayı ne diye ayırabilirim? 3'e 1 diye ayırabilirim. Buradan da direkt yazıyorum ben. Siz de kendiniz çözün arkadaşlar. Bu şekilde 4 tane kök geldi. Çözüm kümesini nasıl yazıyorum arkadaşlar? Küçükten büyüğe doğru. Eksi 5, eksi 3, 1 ve 3 bu denklemin kökleridir diye yazıyorum. Geldim aşağıdaki soruya arkadaşlar. Burada ne görüyorum arkadaşlar? Ben yine aynı şeyi görüyorum. Umarım siz de görüyorsunuzdur. Şu 3 üzeri x kare gördüğünüz gibi burada ortak. Değil mi arkadaşlar? Şunu şöyle yazarsam 3 üzeri x karenin karesi diye yazabilirim. Şu 3 üzeri x karelere a dersem ne olur arkadaşlar? A kare eksi 80 tane a Eksi 81 eşittir 0 geldi arkadaşlar. Şimdi bu 81'i ayırdım. 81'e 1 diye. Şuraya eksi yaptım. A'ya A yaptım. Baktım sağlıyor mu? Eksi 81. A çıkarttım. 80A çıktı. Evet, sağlıyor. A burada 1 81 çıkıyormuş. A bir de eksi 1 çıkıyormuş arkadaşlar. Bakıyorum. A'ya ne demiştim? 3 üzeri x'in karesi eşittir 81. X kare 2'ymiş. X neymiş arkadaşlar? Kök 2 ve eksi kök 2'ymiş. Geldim buraya. A eksi 1'miş arkadaşlar. 3 üzeri x'in karesi eşittir eksi 1. Hocam böyle bir şey mümkün mü? 0 yazdığımda 1 oluyor ama eksi 1 olur mu? Burada reel bir kök yok arkadaşlar. O zaman çözüm kümem direkt olarak şöyle yazayım. ÇK eşittir bu ifade geliyor arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer sayfaya. Tam gaz devam. Burada yine kafamızı karıştırmak için bir şey vermiş ama bunu ikinci derece denkleme dönüştürebileceğimi görüyorum. Nasıl görüyorum arkadaşlar? Şöyle yazalım bunu. X üzeri 1 bölü 4 artı x üzeri 1 bölü 2 eşittir 2. Şurayı da şöyle yazsam. X üzeri 1 bölü 4'ün karesi biçiminde yazsam. Size uygun mudur? Köklü sayılardan. Uygun. Üslü sayılardan yapıyoruz bu mantığı. Şurası da x üzeri 1 bölü 4. X üzeri 1 bölü 4'ler ortak. Şuraya ben bir a diyeyim. Şurası ne oldu? A kare. Şurada 2 vardı. 2'yi de bu tarafa atalım arkadaşlar. A kare artı a eksi 2 eşittir 0 oldu. 2'ye 1 diye ayırdım arkadaşlar. A'ya A diye ayırdım şurayı da. Eksi 1 buraya verdim. A arkadaşlar 1 eksi 2 çıktı. A eşittir 1 çıktı arkadaşlar. Bitti mi? Bitmedi. Çünkü ben neye A dedim? X üzeri 1 bölü 4'e A dedim. Bu bir eksi 2'ymiş. X üzeri 1 bölü 4. Bir de arkadaşlar 1'miş. Şuranın 1 olabilmesi için x'in bir 1 olması lazım. Buraya yakaladık. Peki şurası eksi olur mu? X üzeri bir şeyler eksi oluyor mu? Her tarafın 4. dereceden kuvvetini alalım arkadaşlar. Şurası ne yaptı? X eşittir 16 yaptı arkadaşlar. Çözüm kümesi arkadaşlar 1'e 16. Nasıl yazıyorum bunu da? Hemen şurada yazayım. ÇK eşittir. Özellikle 10. sınıflar yazılılarda hocanız böyle ister. Zaten test çözen arkadaşlar bunu seçeneklerde bu şekilde göreceklerdir arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar geçiyorum köklü denklemlerin çözümüne arkadaşlar. Burada ben bir açıklama yazmışım. Çok önemli köklü denklemlerin çözümleri için. Köklü denklemlerde karşımıza iki tip soru geliyor genelde. Bu iki tip soruyu da çözeceğim. Birincisi arkadaşlar şu gördüğünüz örnek. İçinde bir tane kök barındıran, bir de ikinci tip örnek var. O da arkadaşlar içinde iki tane kök barındıran. İnşallah daha fazla barındıran yoktur. Kafamızı fazla kurcalamaya çalışmazlar. Şimdi arkadaşlar kökü yalnız bırak demişim. İki tarafın karesini al. Gayet mantıklı. Kökü yok ederim. Köklü ifadenin tanımlı olmasına dikkat et. Emrin olur efendim. Hemen dikkat edelim. Şu sorunun çözümüne geçelim ki adım biraz şöyle aşağı doğru kaydırdım. Kökü yalnız bırak demiş bana. Emre itaat edeceğiz. Estağfurullah, ne haddimize emir vermek. Öyle latife olsun diye konuşuyoruz. Eşittir arkadaşlar. Şu kısmı karşıya attım. 3 eksi x kare artı x oldu. Her iki tarafın karesini almamı istiyor benden. Bakıyorum arkadaşlar. Her iki tarafın karesini aldığımda şuraya x4'lü ifadeler falan geliyor. Ne olacak arkadaşlar? Bir deneyip bakalım. X kare eksi x eksi 1. Her iki tarafın karesini alıyorum. Eşittir x4'lü falan filan. Ya dostum, aslında ben burada başka bir şey görmeni istedim. Direkt başlığa aldanma. Ben acaba merak ettim. Az önce anlattığım değişken değiştirme yöntemini acaba sadece başlığa bağlı kalarak mı anladın? Yoksa görebiliyor musun diye sordum arkadaşlar. X kare eksi x'lere senin burada benzer terimleri gördüğün anda a'yı yapıştırman lazım. Bize bağ dedik. İstersen sen T de isminin baş harfine göre ver. İsminin baş harfi E ise E ver. T ise T ver. Ben A veriyorum arkadaşlar. A'yı verdim. Ne yaptı arkadaşlar burası? Kök A eksi 1 artı A eşittir 3. Köklü denklem yine geldi. Ama burada benim değişken değiştirmeyi görmem lazım. Şimdi arkadaşlar köklü ifadeyi yalnız bırak. A eksi 1 eşittir 3 eksi A. Şimdi arkadaşlar her iki tarafın karesini alın. A eksi 1 şöyle alıyorum. Eşittir A kare eksi 6A artı 9 geldi arkadaşlar. İkinci derece denklemi oluşturuyorum. Nereye oluşturacaksın hoca? Yer kalmadı. Hemen şöyle bir kağıt alayım yanıma. Bunu yapayım geri kalan çözümü. Şu denklemi arkadaşlar şuraya aynen yazıyorum.
A eksi 1 eşittir a kare eksi 6a artı 9 geldi arkadaşlar. İkinci derece denklem gördüm burada. Hemen şurayı 0'a eşitledim. Bunları bu tarafa atıyorum arkadaşlar. A kare eksi 7a artı 10 eşittir 0 geldi. Şurayı 5'e 2 yazdım. Eksi 5'e eksi 2 yazdım. 7a'yı vermesi için a'ya a, a 1 5 çıktı arkadaşlar. Bir de a 2 çıktı. Peki ben a'yı ne olarak vermiştim arkadaşlar? Hemen bakıyorum. A x kare eksi x de arkadaşlar. Geldim buraya. X kare eksi x eşittir 5. X kare eksi x eşittir 2. Bu denklemleri çözeceğim. Şimdi arkadaşlar x kare eksi x eksi 5 eşittir 0. Burayı ne diye ayırsam bunu verir. Hocam ayrılmıyor. O zaman diskriminantına bak. Diskriminant dostum delta eşittir b kare 1 eksi 4 çarpı eksi 5 çarpı bir de a'sı var 1. Ne yap dostum burası? Delta eşittir 21 geldi. Buradan devam ediyorum. Delta 21 ise eksi b artı eksi kök 21 bölü 2. Buradan 2 kök geldi arkadaşlar. Burayı görebiliyorsunuz. Amma da uzun bir soruymuş diyebilirsiniz. Şimdi şunun çözümüne geçtim arkadaşlar. Şuraya hemen eksi karşı tarafa attım. 0 diye yazdım. Bu ayrılıyor galiba. Şöyle yazdım arkadaşlar. Burada x'in 1 2 geldi. Bir de x eksi 1 geldi. Tamam. Ama seçeneklerde böyle bir şey göremediniz veya yazılıda soruya tekrar baktınız. Baktığınız anda gördünüz şurada gerçel yazmış. Gerçel olmayan kökleri alma diyor. O zaman söylenene göre şu ifadeyi kök olarak kabul edemiyorum. Şimdi 2 ile eksi 1 geldi buraya. Hocam başka ne yapacağım? Şurada hani ben bir şeyden bahsetmiştim ya. Demiştim ifadenin tanımlı olabilmesi için, köklü ifadenin tanımlı olabilmesi için içeriği ne yapmaması lazım? Sıfırın altına düşürmemesi lazım. Ya sıfır olacak ya da sıfırın üstünde olacak dedim arkadaşlar. Yani negatif bir ifade olmayacak. O zaman kökün içinde şu kökleri deniyorum arkadaşlar. 2 yazdım buraya. 4. 3 çıkardım. Ne yaptı? 1. Herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. 2'yi alabilirim arkadaşlar. Şurada hemen 2'yi aldım. Çözüm kümesini yazayım. Eksi 1'e bakıyorum. Eksi 1 yazdım. 1. Eksi 1, 2. Yine 1 verdi. Sağlıyor demek ki. Eksi 1 de sağlıyor. Köklerin toplamını istedi. Pardon. Şunu şöyle kıvırcık parantez yapacağım. 2 artı eksi 1 kökler toplamında ne yapıyor arkadaşlar? Sorumuzun cevabı 1 yapıyor. Şimdi